Sevgili mahalleli, yine hem vatandaşlarımızla konuştuk hem de keyifli yarışmalar yaptık.
Efendim, bu hafta da her zaman olduğu gibi hem keyifli bir sohbet hem de Lyca Remit'in imkanlarından vatandaşlarımıza bahsedeceğiz. Turumuza devam ederken karşımıza renkli renkli bir isim çıkıyor. İsterseniz önce kendisini biraz tanıyalım. Merhabalar, isminiz nedir?
Merhaba, ismim Necip Keser.
Ne işle uğraşıyoruz Necip Bey?
İnşaat işiyle
İnşaat işiyle uğraşıyorsunuz. Kaç senedir bu ülkedesiniz Necip Bey?
13 yıldır buradayım.
13 yıldır buradasınız. Evli miyiz?
Evliyiz.
Çocuk var mı?
Var. Torun da var.
Çok emin değil gibi söyledin ama.
Yok yani onlar büyük.
Torun da var maşallah. Kaç yaşındasın abi sen?
Torun da var. Ben 43 yaşındayım.
Maşallah, torun kaç yaşında?
Torun 8'e girdi.
Torun 8'e girdi.
Evet.
8 yaşına girdi. Ay maşallah.
Evet.
Çok erken mi evlendin? Ne yaptın?
Erken evlendim ya.
Kaç yaşında evlendin? Kaçırdın mı yengeyi? Ne yaptın?
Kaçırdım ya. 10 Vallahi.
Vallahi mı diyorsun? Memlekette mi, burada mı?
Memlekette ya.
Aksaray'da mı kaçırdın?
Aksaray'da.
Nasıl yaptın?
3-4 tane büyük vardı.
Evet.
Düğür salamazdım.
Evet.
Çünkü annem babam karşı çıkıyordu.
Hı hı.
O yüzden de dedim bu işin çaresi var.
Yengeyle konuştun.
Konuştum.
Karar verdiniz.
Verdik.
Gidiyoruz dediniz. Tabii sen bu kaçırma olayını kimseye tavsiye etmiyorsun.
Yok ama şimdi etmiyorum tabii yani, etmiyorum.
Kesinlikle etmiyorsun, değil mi?
Biraz sıkıntı yaşıyorlar.
<laughs> İlk sorum. 3 tane bana yabancı grup söyler misin? Şarkı grubu. Bildiğin.
Abi 3 tane ben
Sen yabancı değil, Türkçe söylesen, Türkçe grup söylesen de olur.
vallahi ben grupları hiç dinlemiyorum. Şahıslar genelde abi ya. Şahıslardan sor ya.
Tamam, şahıslar derken şahıs, 3 tane yabancı şahıs biliyor musun İngiltere'de?
3 tane bir şarkı söyleyeyim bilmiyorum abi.
Şarkı söyleyen. Türkiye'den söyle o zaman, tam zorlamıyorum.
Türkiye'den <laughs> ya Türkiye'de, İngiltere'de yaşıyoruz.
Ya boş ver, tamam, sen Türkiye'den söyle.
<laughs> Yabancı. Evet. Ne yani, sporcu mu, sanatçı mı, şarkıcı?
Yok, şarkıcı, sanatçı.
Neşet Ertaş söyleyeyim.
Tamam, babayı geçtik. İkinci.
İbrahim Tatlıses.
Tamam, onu da geçtik.
Onu da geçti. Bilmeyen Tarkan.
Üçüncüyü de söyledim mi soruyu bildin zaten.
Tarkan.
Tarkan dedim, bravo, helal olsun abi sana.
Evet.
Şimdi senden bir türkü alma imkanımız var mı? Türkü seviyor musun?
Seviyorum.
Neşet Ertaş dedin, artık bir tane Neşet Baba'dan biliyorsundur.
Biliyoruz ya abi, bilmez.
Tamam, bir tane o zaman sana bırakıyorum mikrofonu, bir türkü senden alıyorum.
Kırat gemini almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykuda Uyur uyanır. Benim sevdiğim de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah da buna can mı dayanır, dayanır.
Şarkı için çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sesine sağlık Necip abicim. Şimdi sana bir soru soracağım. Türkiye'ye para yolluyor muyuz?
Evet, gönderiyorum.
Türkiye'ye para yollamanın bedava yolunu biliyor musun?
Bedava yolunu bilmiyorum.
Bilmiyorsun, ben şimdi sana söylüyorum. Lyca Remit'le Türkiye'ye internet üzerinden ücretsiz para yollayabiliyorsun. Hem de çok güzel bir şey.
Ne güzelmiş ya. Vallahi.
Eğer bilmiyorsan bunu sen direkt Lyca'dan lycaremit.com'a girerek bunu lycaremit.com'dan kayıt oluyorsun ve oradan direkt Türkiye'ye ücretsiz para yollayabiliyorsun.
İyi ya, bizi büyük bir şeyden.
Böylece yeni <laughs> yeni bir şey bak, gördün mü, sen para da kazandırdın.
<laughs>
Bundan sonra para da ödemeyeceksin.
Evet. 13 yıldır gurbetteyim. Eşim, çocuklarım, torunlarım çok özledim. Onlara kucak dolusu sevgi, selamlarımı gönderiyorum. Anneme, babama, bütün aileme.
İlk yarışmacımıza teşekkür edip diğer bir arkadaşımızla sohbetimize başlıyoruz.
Merhabalar, isim nedir?
Merhaba, adım Kubilay Yıldız Alkan.
Kubilay, ne iş yapıyorsun Kubilay? Ne işle meşgulsün? Okuyor musun?
Okumuyorum abi. Mesleği öğrenmeye çalışıyorum.
Ne mesleği öğrenmeye çalışıyorsun Kubilay?
Pastacılık.
Sen de pastacılık öğren.
Evet.
Okey, bugün şansımız pastacılardan yaver gidiyor. Peki ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsun abicim?
Yeni girdim abi bu mesleğe. Bir 3 aya yakın var.
3 ay. Peki hamur açmayı öğrendin mi?
Yavaş yavaş öğreniyorum abi.
Şu an ne biliyorsun? Şu an bir kuru pasta yapabilir misin?
Şimdi kuru pasta yapabilirim.
Şimdi ilk soruyu soruyorum. Dünyada diyorum 3 tane yabancı grup söyle bana. 3 tane yabancı grup ya da 3 tane yabancı şarkıcı diyelim.
Dünyada Drake var, 50 Cent var, bir de Eminem var.
Çok R&B mi dinliyorsun?
Evet, rap, R&B, evet.
Hip hop, R&B çok mu seviyorsun?
Çok severim.
Peki sanatçıları bildin. Şimdi diğer sorumuzda sana 3 tane kelime vereceğim.
Tamam.
Bu 3 tane kelimeyle ilgili bana bir tane cümle kullanacaksın. Yani 3 kelimenin içinde geçtiği bir cümle.
Tamam.
Tamam mı? Kelimeleri veriyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Tamam. İlk kelimen güneş.
Güneş.
İkinci kelimen yağmur.
Yağmur.
Üçüncü kelimen gökkuşağı.
Yağmur yağdıktan sonra gökkuşağı çıktı.
Gökkuşağı çıktı.
Bir iki saat sonra da güneş çıktı ardından.
Hepsi peş peşe oldu diyorsun. Ama bravo. Cümle içinde kurdun ve hediyemizi hak ettin. Sevgilin var mı?
Yok abi.
Neden yok? Kaç yaşındasın?
18.
18 yaşındasın. Neden kız arkadaşın yok? İstemiyor musun?
Şimdi istiyorum ama bir yandan da istemiyorum abi.
Neden istemiyorsun?
Neden istemiyorum? İşim gücüm var abi. Şimdi
Vay, işime gücüme bakarım diyorsun.
işimi gücümü ayarladıktan sonra belki sevgili bulabilirim. Bilirim.
Peki Türkiye'ye para yollarken bedava yollamanın yolunu biliyor musun? Ücretsiz para yollamanın yolunu biliyor musun?
Hayır.
Okey, ben şimdi sana bunun yolunu söyleyeceğim. Lyca Remit'le internet üzerinden Türkiye'ye ücretsiz para yollayabilirsin.
Tamam.
Şimdi bunu öğrenmiş oldum. Bir daha para yollayacağın zaman neyle yolluyorsun?
Lyca Remit.
Bravo, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Sevgili mahalleli, sokak turlarımız önümüzdeki haftada devam edecek. İyi seyirler.